Günaydın. Say hello to everybody. Hello. Günaydın. Herkese günaydın de.
Kızımın halen yatakta kalma saçları var. Sabah kalktığım zaman ilk önce Ayzeli'nin sütünü ayarlıyoruz. Ondan sonra ben Şenkimi bazen birkaç gün önceden ayarlıyorum ve toplu yapıyorum. Çünkü ben normalde kahvaltı yemiyorum. Sevmiyorum mesela saat 10-11 gibi hayatta kahvaltı yapmamışım. Çok nadir olur. Ben genelde saat 12, 1, 12.30 falan o civarlarda yemek yiyorum. Yani kahvaltı, öğlen yemeği gibisinden. Kızımın sütünü hazırladım şimdi. Kızım sütünü içecek değil mi annesi? Değil mi annem? Annem diyor, anne diyor yukarıları temizlesin bir de. Beraber temizleyelim mi? Bugün planda ne var bilmiyorum. Ama bakacağız. Her günümüz sürpriz dolu. Her günümüz sürpriz. Kiss it. Kiss mom. Mom kiss. Oh, big. Happy bunny. Huggy big bunny. Big hug. Big hug. Well done. Ben şimdi Ayzeli'nin sütünü vereyim. Ondan sonra birazdan görüşürüz. Ayza'da olan keyif şu an bence kimsede yok. Ayza, you okay, mommy? Beni duymuyor. Oh. Mommy, stop. Stop, mommy. Mommy, you need to listen. Come cut your nails. Come show them. Gel tırnaklarını kes. Göster annem. Gel nasıl kesiyorsun tırnaklarını. Gel buraya. Gel. Tırnaklarını nasıl kesiyorsun göster annem. Nasıl kesiyoruz tırnaklarını? Ayza, come here mommy. Anneciğim gel buraya beraber yapalım gel. Gel kuzum. Gel kuzum gel. Ayza, saçlarını kurutmamız lazım annem. Tırnaklarını kesmemiz lazım. Hı.
Aiza'nın kitap koleksiyonu. Aiza, do you want to show them which one's your favourite book, annem? Which one's your favourite book? No? No, mummy? Where's your favourite book, annem? Which one's your favourite book? Okay. <sighs> I'm coming to get you now. Cimcime. Koş hadi koş. Hadi otur oraya. Hadi çöp çöp çöp. Hadi sit down mommy hadi. Hadi kuzum. Sit down, let's cut your nails. Ben de şimdi Aiza'nın tırnaklarını keseyim. Benimle oyun oynuyor şu an. Benimle şu an oyun oynuyor. Aiza. <laughs> Aiza! You need to sit down, mommy. Aiza uyudu. Benim güzel kızım uyudu. Ben de işlere devam.
Yoruldum arkadaşlar. Aiza'yı normalde gündüzleri fazla banyo yapmıyorum ama kendini çok kirletti kahvaltı yaparken. Onu banyoya koydum. Saçlarını kuruttum, tırnaklarını kestim. Sonra zaten bir dakikada uyudu. O şu an uyuyor. Ben de yukarıyı yaptım. Lavaboyu falan. Lavaboyu. Tuvaleti falan temizledim. Şimdi aşağı süpürdüm. Yerleri silip çok yoruldum. Yerleri sildim. Sonra kendime bir kahve yapacağım. Kahveden sonra Aiza'nın <clears throat> bir sürü bebeklikten kalma oyuncakları falan var. Şimdi hiç oynamıyor onlarla. Genelde ben şeyi veriyorum. <clears throat> Buradaki yardım kurullarına veriyorum. Charity yani. Ama bazıları çok özel eşyaları. Ondan dolayı ben onları saklayacağım, yukarı koyacağım. Belki bir gün lazım olur, belli olmaz. İkinci çocuk falan ama şu an tabii yok. Onları saklayacağım. Çünkü pahalı eşyalar atmak istemiyorum. Onları poşetlere koyacağım. Ondan sonra çatıya koyacağım onların hepsini ki böyle ortalıkta dolanmasın. Bir de dilim dolandı. Çok yoruldum. Christmas için Aiza'ya bir tane oturma odamız çok büyük olmadığı için bir tane şey almak istiyorum kendisine. Mutfak almak istiyorum ve buradaki oyuncakların hepsini onun içine koymak istiyorum. Çünkü şu an böyle çok belki düzensiz görünmüyor ama benim kafamda çok düzensiz gibi böyle her şey yerinde olması lazım benim için. Biraz o şey problem de var yani hiçbir şey yerinde oynamaması gerekiyor. Ama bir çocuk olduğu zaman tabii ki farklı oluyor. Alışmam lazım. O mutfağı alacağım. Onun için bu eşyaların çoğunu yukarı götürmek istiyorum. Çatıya koymak istiyorum.
Ayza da uyandı galiba. Çatıya koymak istiyorum. 3 haftadır Mesut'a söylüyorum ve dinlemiyor. Yapmıyor. Aa, yarın yaparım, yarın yaparım ama o yarın hiçbir türlü gelmedi. İş yine başa düştü. Yine ben yapmam lazım. Onun için onun videosunu çekebilirim belki. Çünkü bayağı zor olacak. Çatıdaki merdiveni indirmem lazım. Benim boyum da maşallah şey gibi yani. Yetişemiyorum hiçbir yere. Yoruldum. Ondan sonra bakarım belki dışarı çıkabilirim bir iki saatliğine. Ondan sonra kaynanamgile gideceğiz. O bize yemek hazırlıyor. Mesut da gelecek işten sonra. O belki bir saat falan durur. Ondan sonra tenisi var. Yine <laughs> tenisi var. Tenisten sonra onu beklerim, sonra eve geliriz. Ama bakalım bir şeyler çekebilirsem size çekerim ama şimdilik ev temizliği, aynı zamanda böyle evi düzenleme şeyine girdim. Böyle bazen coşuyorum. Ama dediğim gibi önce yerleri sileyim. Bu makinenin içini boşaltayım, dolmuş. Ondan sonra kendime bir kahve yapacağım. Ayza uyanmazsa. Uyansa da yaparım kendime, bir şey değil. Görüşürüz. Arkadaşlar, şimdi ben böyle yan çekmeye alışamadım daha. Ben tam eşyaları hazırlıyordum çatıya koymak için. Kardeşim aradı ve dedi ki ne? Biz beraber takım almamız lazım. Tamamen unuttum. Biraz önce dediğim gibi benim hayat sürprizlerle dolu. Şimdi onu Ayza uyanıyor. Ayza'yı hazırlayacağım. Eşyalarını hazırlayıp yola çıkacağız yine. Çünkü o gün alışveriş merkezine giderken kardeşimle beraber buluştuk ve ona takımını aldık. Ve şimdi terziye vermişti. Çarşamba günü çıkacağını söylemişlerdi. Ben tamamen unuttum ve beni evde bekliyor. Şimdi biz takımını alıp değil, yola çıkıp takımını alacağız. Oradan da direkt kaynanam güne geçeceğim. Benim aklım 1 milyon. Görüşürüz arkadaşlar. Sen uyandın, ses bile çıkarmıyorsun annem. Şimdi ne gördün uyandı kuzum? Ne gördün sen? Çiçek böcek, oopsie daisy. Oh. Uh-oh. Gel gel, elini ver. Elini ver. Hop. Gel hadi gel, biz gideceğiz. Gel Holo'nun yanına gideceğiz. Holo nerede? Hadi gel. Biz Holo'yu unuttuk biz bugün. Hadi gel. Gel gel gel. Hoppa.
Hah, tamamen olayı unuttuk. Say hello. Say see you later. Bye bye. <laughs> Cheeky monkey you. <sighs> Hava bugün çok güzel aslında. Bol güneşli. Aslında çok güneşli de biraz parçalı bulutlu ama ben de gözlükleri taktım. Ben tam yola çıkarken ablamı aradım. Ablam dedi cuma günü gidecekmişiz. Yani gününü değiştirmiş birden kardeşim. Çünkü ablam da gelmek istiyordu. Ben de yola çıkmışken kaynanamı aradım. Dedim biraz şeye gidelim. Kahve içelim falan beraber. Şimdi planlar tamamen yine değişti. Yine sürpriz dolu bir gün. Dın dın dın. Onun için kaynanamı alacağım. Onunla beraber bir kahve içeriz. Ben de biraz alışveriş yaparım. Dün yapacaktım. Zamanım olmadı. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben arabadayım. Ayza arkada oturuyor. Ayakkabılarıyla oynuyor. Ayakkabılarını çıkarıyor. Çorabını çıkarıyor. Yani öyle arkadaşlar. Birazdan görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye. Arkadaşlar şimdi kaynanamı bekliyorum. Çok karma karışık görünüyorum ben bugün. Ama bir şey değil. Yine eşyaları çatıya koyamadım. Bu bir olay oldu galiba artık. Yani onu bir yapabilsem böyle sanki her yer daha temiz olacak. Bugün çok karıştı. Ne diyecektim ben ya? Ayza, ben ne diyecektim annem? Ne diyecektim annem ben? Ayza'nın hiçbir şey umurunda değil şu an. Kendisi yukarıya bakıyor. Evet, bir kahve içelim. Biraz dinlenirim. Ondan sonra geri kaynanamgile geleceğim. Biraz önce dediğim gibi. Yemek falan yeriz. Görümcem de belki çaya gelir eşiyle beraber. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kahve içmeye geldik. Fazla bir şey kalmamış. Sokaktan gelenler. Şimdi kahve yapmaya geçeceğim ben. Annemle beraber. Ayza'ya da bir ekmek aldım. Onları alacağız. Ayza, what are you eating annem? What are you eating, mommy? Hmm? Is it nice? Taste? Yum yum yum.
Aiza, are you shopping? What did you get, mommy? Sudocrem. Başka ne lazım sana Aiza Lily? Ne o annem? You need soap, a soap holder. What else, mommy? And a toothbrush holder. Okay. Gel. Aiza şimdi ninesiyle beraber oynuyor. Ben de bir tane ağaç aldım. Bir de birkaç tane şey seçeceğim. Tesadüf oldu. Bakalım ne bulabiliriz. Onu da beraber Mesut'la kurarız. Bunlar çok güzelmiş. Şunlara baksana, benim eve uyar. Bunlar da çok güzelmiş. Bir tane böyle M harfi, D harfi ve A harfi bulabilirsem. Onları da bak, şunlar çok tatlıymış. Çiçekleri beğenmedim de şu etrafındaki şey çok güzelmiş. Çok güzelmiş. Bakalım bir şeyler bulabilirsek beraber ağacımızı süsleyebiliriz. Aiza Lily, hello. Aiza da deli gibi dolanıyor. Yes. Say yeah. Yeah. Arkadaşlar, çok güzel dekorasyonlar bulamadım ağacım için. Onun için sadece ağacı aldım. Ağacı da çok ucuzdu zaten. Ondan aldım. Çok fazla harcamak istemiyorum bugün seni ağaca. Çünkü Aiza'nın yani evde ağaç olmasını nasıl karşılayacağını bilmediğim için çok ucuz bir ağaç aldım. Şuradan geçelim. Şimdi Aiza'nın en sevdiği yerdeyiz. <clears throat> Hayvanlara bakmayı seviyor. Nerede olduğunu da bilmiyorum. Şu an onu arıyorum. Belki de balıkların yanındadır. Bakalım. Bu geleneksel bir şeyimiz Aiza'yla. Her buraya geldiğimizde Aiza hem balıklara hem de tavşanlara, farelere bakmayı seviyor. Evet, balıkların yanında. Şimdi ben size göstereceğim. Bakalım ne yapıyor. Aiza! Aiza! Gel annesi. Balıklar. Ah! Ne yapıyorsun sen? Sen balıklarıma direkt geldin. Say hello to the balıks. Say hello balık. Meşhur TK Maxx'e geldim. Bu hafta sonu yeğenimin doğum günü. Belki ona da bir şeyler bakarım. Olmazsa internetten bir şeyler order edeceğim. Burada da çok güzel şey, Christmas dekorasyonları var. Buraya da bir bakalım. Ne bulacağız?
Arkadaşlar bir tane kapalı bir şeyler de alabilirim. Bakalım. Arkadaşlar, bugünkü tarzımız da böyle. Acele çıktığımız için bu şekildeyiz. Hiçbir şey bulamadım. Sadece böyle bir kamera tutmak için bir alet buldum. Bakalım bu nasıl olacak. Çünkü yeni olduğum için bugün yan çekiyorum. Yan çektiğim için bana bir tuhaf geliyor. Onun için bunu alayım dedim. Gördüm, çok ucuz zaten. 5.99. Evde bunu kullanırım. Test edeceğiz artık. Çünkü elimde böyle tutmaktan yoruldum arkadaşlar. <laughs> Komik bir durum. Kendi kendime konuşuyorum mağazanın içinde. Evet, bunu aldım. Bunu deneyeceğim. Çünkü bugünden itibaren yan çekeceğim. Yanlış çekiyormuşum bu 4 vlogda yanlış çekiyormuşum. Yorum da geldi bana zaten. Bu arada teşekkür ederim. Yan çektim ama şimdi alıştım galiba. Öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Biz eve gidiyoruz şimdi. Bunu ödeyeyim. Gidelim. Sana ne almışlar anne? Ha? Sana ciciler mi almışlar mı? Hı? Bakalım. Ah, aynı sevdiği de var bak. Senin en sevdiğin top. Ah, wow. Wow. Yo, buraya gelecek. Aa, bu neymiş annesi? Arabalar mı? Araba mı? Wow. <laughs> Yeni aldığı ceket giydirdik. Gel gel bakalım anne. <gasps> Oh, what color is this car? It's a yellow car. Ooh. Ah, it goes by itself. Wow. Wow. What color is this car? Oh, what car is it? It's a fire brigade. Nino, Nino, Nino. Red car. Wow. And what car is this? Mami açsın bunu. Mami açsın. Ay. Açalım anne. Ama biraz zor açılıyor. Hah, az kaldı. Az kaldı.
Wow! Hangi renk bu? Polis arabası. Wow! That is so cool. Arabalarını beğendin mi annesi? Aa! Bunları koyalım, dağıtmayalım ortalığı. Bir tane daha araba varmış. Taksi. Siyah taksi. Senin bir sürü oyuncağın oldu annem burada. Bakalım mı buna? Kızım arabaları seviyor. Wow! That's so cool. Kızım yeni oyuncaklarıyla oynasın.